Almanya'nın en iyi saç ekim merkezi German Aesthetic zuhal klaasen, achim klaasen geliyor. Şimdi de Almanya'ya uzanıyoruz. En iyi saç ekim merkezi German Aesthetic.
Almanya'nın en iyi saç ekim merkezi German Aesthetic GmbH, zuhal klaasen, achim klaasen.
Geliyorlar. Klaasen.
Evet.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bu akşam burada bulunmaktan çok mutluyuz. Herkese iyi akşamlar. Bu ödülü bilhassa Türkiye'de kendi vatanımda almak benim için çok çok önemli. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Şirketimizi kurduğumuzda en büyüğü olmayı hedeflemedik ama en iyisi olmayı hedeflemiştik. Bu ödülle doğru yolda olduğumuzu görüyoruz. Bu arada iki cümle ekibime teşekkür etmek istiyorum. Bu ödülü onlar için alıyorum. Liebes German Aesthetic Team, ich danke euch allen, jeden Einzelnen. Zuerst Dr. Markus Hollenbach, dann Sandra, Jelis, allen anderen auch, die ich jetzt nicht erwähnen kann. Vielen Dank, ich habe euch alle lieb. Çok teşekkür ederim, iyi akşamlar.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Dankeschön.
Var olun. Görüşmek dileğiyle.